Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber rulo pasta yapacağız. Öncelikle pastamızın pandispanyasını yaparak başlayacağız. Pandispanyamız için şöyle 4 adet yumurta kullanacağız. 1 su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı su, yarım çay bardağı süt, 1 paket kabartma tozu, 1 fiske tuz kullanacağız. Yaklaşık yarım çay kaşığı kadar diyebiliriz ve bir de un kullanacağız. Yumurtalarımızın sarısını ve beyazını ayırdık. Şimdi beyazının üzerine tuzumuzu ilave ediyoruz. Şimdi mikserimizle yumurta beyazımızı güzelce köpürteceğiz. Evet, yumurtamızın beyazını tuzumuzla birlikte çok güzel bir şekilde çırptık. Şöyle kabımızı ters çevirdiğimizde içerisindeki harcın dökülmemesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi yumurtamız bayağı katı bir kıvam aldı. Bu kıvamı yakalayana kadar mikserle güzelce çırpmanız gerekiyor. Eğer yumurtanız bu kıvamı aldıysa oldu demektir. Şimdi de yumurtamızın sarısını çırpacağız. Yumurta sarımızın üzerine de bir su bardağı toz şekerimizi ekliyoruz. Ardından mikserimizle güzelce bir çırpıyoruz. Yumurtamızın sarısını da rengi tamamen açılana kadar şekerimizle birlikte güzelce çırptık. Şimdi üzerine yarım çay bardağı sütümüzü ekliyoruz. Ardından yarım çay bardağı suyumuzu. Suyumuzun ve sütümüzün oda sıcaklığında olması gerekiyor. Şimdi ardından kabartma tozumuzu ekliyoruz. Şöyle bir çırpıcı yardımıyla karıştırıyoruz. Bu aşamadan sonra çırpıcıyla devam edeceğiz. Ardından unumuzu ekliyoruz. Unumuzu da ekledikten sonra şimdi yumurtamızın beyazını ekliyoruz. Şöyle kaşıkla yavaş yavaş ekleyeceğiz. 3'e böleceğim. Yumurtamızın beyazını 3 seferde ekleyeceğim.
Bu aşamadan sonra çırpıcı kullanmıyoruz. Şöyle bir spatula yardımıyla alttan üste karıştırarak yumurtamızın beyazını harcımıza yediriyoruz. Eğer çırpıcı kullanırsanız tüm havasını söndürürsünüz pandispanyanın ve hiç kabarmaz. Böyle yavaş yavaş alttan üste karıştıra karıştıra yedireceğiz yumurta beyazımızı. Harcımızı tepsimizin her yerine yayalım. Harcımızı tepsimizde eşit bir şekilde yaydıktan sonra şöyle tepsimizi hafif bir masaya vuralım ki iyice düzleşsin. Şimdi de pandispanyamızı önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımızda güzelce pişirelim. Pandispanyamız fırında pişerken biz de pastamızın muhallebisini hazırlayalım. Şöyle 2 yemek kaşığı un ve 1 yemek kaşığı da nişasta ekliyoruz. Kaşıklarımızı tepeleme dolduruyoruz. Şöyle 5 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket vanilya, 1 adet yumurta sarısı ve 3 su bardağı da süt kullanacağız. Sütümüzü eklemeden önce harcımızı şöyle çırpıcımızla güzelce bir karıştırıyoruz. Ardından yavaş yavaş sütümüzü ekliyoruz. Birinci su bardağı sütümüzü ekledikten sonra harcımızı güzelce bir karıştırıyoruz. Hiç topak kalmayıncaya kadar. Ardından kalan sütlerimizi de ekliyoruz. Tekrar karıştırıyoruz.
Ardından muhallebimizi ocağımıza alıyoruz. Kısık ateşte güzelce pişiriyoruz. Pandispanyamız pişti. Şimdi pandispanyamızı sıcak bir şekilde rulo olarak saracağız. Şöyle çevirelim. Direkt fırından çıkar çıkmaz sıcak bir şekilde sarmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde direkt sardığınızda pastamız çok güzel şekil alıyor. Yani rulo yapması çok kolay oluyor. Şöyle sıkı sıkı sarıyoruz. Ve bu şekilde biraz soğuyana kadar bekletelim. Evet, muhallebimiz pişti. Muhallebimizi ocaktan aldıktan sonra hemen içerisine şöyle bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyoruz. Yağımızı ekledikten sonra şöyle karıştırarak yağımızın erimesini sağlıyoruz. Şimdi muhallebimizi biraz soğumaya bırakalım. Biraz soğusun, ardından pastamızı hazırlayalım. Evet, şimdi muhallebimizi pandispanyamızın üzerine alalım. Şimdi de muzlarımızı yerleştirelim. Muzlarımızı da yerleştirdikten sonra dikkatli bir şekilde rulo olacak şekilde saralım. Arkadaşlar bu aşamada eğer şöyle kenarlardan muhallebiniz taşıyacak gibi ise kenarlarından bıçakla temizleyebilirsiniz. Evet, pastamızı sardık. Şu alt kısmını da göstereyim. Buradan dediğim gibi eğer fazla koyarsanız da kenarından akmaya çalışırsa tamamen kapamadan kenarını temizleyin. Daha sonra yapıştırın. Bittikten sonra da şöyle elimizle sıkıştıralım. Pandispanyamızın şu yamuk olan yani baş kısımlarını kesmedik. Tamamen buzdolabımızda dinlendikten sonra keseceğim. Şimdi rulo pastamızı temiz bir yağlı kağıdın üzerine alalım. Ve yağlı kağıdımızı saralım.
Arkadaşlar isterseniz bu şekilde sarabilirsiniz ya da herhangi bir streç filme de sarabilirsiniz. Şimdi rulo pastamızı buzdolabımızda birkaç saat dinlendireceğiz. Ne kadar çok dinlendirirsek pastamız o kadar güzel olur. Yani o kadar güzel dilimlenir. O kadar güzel servis edilir. En az bir 3-4 saat kadar dinlendirmenizi tavsiye ederim. Hatta zamanınız varsa bir gece dinlendirirseniz çok daha güzel olur. Evet, rulo pastamızı buzdolabımızda güzelce dinlendirdik. Benim zamanım vardı, bir gece dinlendirdim. Çok da güzel kıvam aldı. Şimdi açalım pastamızı. Şimdi de rulo pastamızı şöyle benmari usulü erittiğimiz bitter çikolatamızla güzelce süsleyelim. Evet, pastamızı çikolatamızla güzelce süsledik. Şimdi sunum tabağımıza alalım. Şimdi de pastamızın üzerini bolca antep fıstığıyla süsleyelim. Rulo pastamız servise hazır. Şimdi hemen tabağımıza bir dilim alalım. İç kıvamına ve dokusuna bakın. Evet, pastamızı tabağımıza aldık. Hemen şöyle yakından da göstermek istiyorum. Tam kıvamında nefis bir rulo pasta oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.